Bir doğal sayıyı aynı miktarda artırarak veya azaltarak sayma işlemine ritmik sayma denir. Örneklerimizi inceleyelim. Şimdi birer birer sayma yaparken aynı miktarda artıyor. Bakın hep birer birer artıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İkişer ikişer saymaya bakalım. Şimdi buradaki gördüğünüz gibi meyveler ikişerli gruplanmış ve buradaki her artış iki artacak. Çünkü sonrakinde hep iki iki gitmiş gruplarımız. Ve şöyle sayabiliriz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Muzlara baktığımızda ise üçer üçer artıyor ve aynı miktarda arttığını görüyorsunuz. Ve üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz şeklinde ifade ederiz. Yonca yapraklarımız ise gördüğünüz gibi dörder dörder artıyor ve dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk şeklinde ifade edilir. Buradaki parmaklarımıza baktığımızda bir elimizin parmağında beş tane vardır zaten ve beşer beşer arttığını görüyoruz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Onar ritmik sayma yine onar onar artacaktır. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Şimdi bunları tekrardan şöyle geriye doğru sayarsak ise geriye ritmik sayma yapmış oluruz. Buradan örneğin yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. yirmiden geriye doğru ikişer azalttığımızda ise geriye doğru ritmik sayma yapacağız. yirmi, on sekiz, on altı, on dört, on iki, on, sekiz, altı, dört, iki. otuz, yirmi yedi, yirmi dört, yirmi bir, on sekiz, on beş, on iki, dokuz, altı, üç diyerek ise üçer geriye doğru ritmik sayma yapmış olacağız. kırk, otuz altı, otuz iki, yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi, on altı, on iki, sekiz, dört. Burada da dörder ritmik sayma yapmış olduk. Beşer geriye doğru ritmik sayma yapacak olursak elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on beş. Yüzden geriye doğru onar azaltarak ise onar geriye doğru ritmik sayma yapmış oluruz. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on. Tabi bunları böyle söylediğimizde çok anlamlı olmuyor. Ne yapmamız gerekiyor? Bizim bunları ezberlememiz gerekiyor. Bu şekilde burada mantığını kavramanız açısından nesnelerle bunu ifade etmiş olduk.